Merhaba, bir önceki videomda toplumsal kurallar nedeniyle aslında ilişkilerin nasıl zarar gördüğünü ve arka planda hakikatin işte toplumun istediği şekilde yürümediğini anlattım detaylı bir şekilde. Şimdi burada biraz daha olayın temeline inmek istiyorum. Yani bu yaş farkı olan ilişkiler, işte yaş takıntısı, işte kadın mutlaka küçük olmalı, işte erkek büyük olmalı gibi takıntılar ve benzeri kuralların aslında nasıl büyük travmalar yaratabileceğini de çözülmezse eğer burada bir anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi aslında bugün ilişkilerde yaşadığımız bu özdeğer sorunları, işte ne bileyim cinsellik sorunları değil mi? Ve otoriteyle ilgili bakın yani çalışma yerlerimizde yaşadığımız sorunların temeli bile aslında bir takım çocukluğumuzdaki <laughs> nevrotik durumlarla alakalı, tamam mı? Yani travmatik durumlarla alakalı ve bunları ebeveynlerimizle yaşadık. Şimdi bu psikolojide böyle oedipus kompleksi ve Elektra kompleksi diye geçiyor terim olarak. Bunları biraz açmak istiyorum. Çünkü burayı anladığınızda bakın aslında şu an yaşadığınız ilişki sorunlarının, şu an yaşadığınız özdeğer sorunlarının, yetersizlik sorunlarının nasıl hep böyle sürekli bahsedilen çocuklukta alakalı olduğunu, oradaki travmalarla alakalı olduğunu anlayacaksınız. Orada bir yapı var, tamam mı? Ve hepimizin başına geliyor bu. Bakın hepimizin başına geliyor. E şimdi Freud ve Jung biliyorsunuz psikolojinin babaları bu kavramları öne atmışlar. Ve onlara göre, şimdi bunun detayına da ineceğim ama mesela üç, üç yaş altı, üç altı yaş arası çocukluk çok önemli arkadaşlar. Burada çünkü ebeveynlere karşı çocuklar bir aşk geliştiriyor. <laughs> Bakın bu hepimize olan bir şey. Yani psikolojide bu tez ispatlanmış artık. üç yaş civarında çocuk, yani kızlar babasına, erkekler annesine bir aşk besliyorlar, tamam mı? Ama ne oluyor? Bunun detayını da birazdan anlatacağım da şimdi üstten bir anlatayım. Yani burada belirli bir süre sonra çocuk önce bir annesinden bakım alırken birden bakıyor ki üçüncü kişi dahil oluyor, işte baba, değil mi? Buradaki babayı böyle bir rekabetçi görev, yani rekabet kurmaya başlıyor babayla. Ve diyor ki ya diyor burada <laughs> hani annemi de elinde tutan başka biri var. Hani o sahiplenecek. Bakıyor baba da babayla rekabet etmesi lazım ama baba da güçlü. Şimdi ona göre güçlü. Erkekse mesela erkek çocuk diyor ki babam diyor bak diyor ben yani bu rekabeti ilerletirsem işte penisimi kesebilir, beni hadım edebilir. Bak burada işte oedipus kompleksi diyorlar ki e, o da nereden geliyor? Mitolojideki Kral Oedipus'tan geliyor bu arada ismi.
E, diyor ki annem kraliçe, ana kraliçe var. Babası da kötü kral. <laughs> Yani sanki annesi mağdur edilmiş kendi aşkı karısı. E, babası da rekabet ettiği kötü kral. Tamam mı? E, yani burada öyle bir şey komplekse giriyor ki güçlü olduğu için. E, rekabet hissi geliyor. E, ama işte hani e, sağlıklı olan şu, altı yaşa kadar yavaş yavaş e, babasıyla özdeşleşmesi gerekiyor. Ha, bu benim babamdır. Hani saygı duymalıyım, otorite onda, <laughs> kabul ediyorum. E, rekabetten çekiliyorum diyerek e, ileriki dönemlerde sağlıklı ilişkiler kurabilecekken e, bazı kişilerde tahmin edin ne oluyor? E, o kişiler o rekabetten çıkamıyor. E, işte zaten narsizmada da mesela bu çok vardır, yaygın. üç altı yaş arası babanın otoritesinden, tamam mı? Çok ciddi bir otoriteye maruz kalan çocuklar duygu yaşlarını donduruyorlar ve narsizm zaten orada hortluyor. E, ve bu kompleksle, bakın arkadaşlar bu kompleks çok ciddi. E, yani ileriki dönemlerde e, insanlar, yani erkekler mesela evlendi diyelim, e, eşlerini paylaşabiliyorlar. Kakolt deniyor. Ee, burada ne oluyor? Aslında mesela şöyle bir şey oluyor. Ee, yaşadığı şey, yani üçlü ilişkide eşini başka bir erkeğe sunuyor. Ee, aslında tamir etmeye çalıştığı bir konu var. Onu anlatacağım. Ee, neyi tamir etmeye çalışıyor? Mesela böyle bir sapkın ilişkiye girdiyse e, eşini yatağa koydu başka bir erkekle. Sevişmesini izliyor. Tamam mı? Kendisi koltuğa oturuyor diyelim. E, o koltukta uzaktan kendini tatmin ediyor. E, orada aslında izlediği kişi annesi ve o üçüncü şahıs aslında kendisi. Yani yataktaki kişi annesiyle sevişen kendisi. Koltukta oturan ise babası gibi hissediyor. Yani orada babayı cezalandırıyor. Anlatabildim mi bilmiyorum. Şimdi e, yani anneyle kendisi sanki yataktaymış gibi bir bilinçaltı kodla hareket ediyor. E, ana kraliçeyi ödüllendiriyor ve babasına izlettiriyor. Bak ben otoriteyim. E, bunu niye yapıyor? Çünkü çocuklukta halledemedi. Çocuklukta halledemedi arkadaşlar. E, yani bu detayı niye anlattım? <laughs> Yani böyle <laughs> erotik bir şeyi. E, şimdi bakın, çocuklukta halledilemeyen travmalar ileride hiç farkında olmadığımız e, böyle kişilik bozuklukları, sapkınlıklar gibi ortaya çıkıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani e, ya da mesela işte Elektra kompleksi derler. E, bu sefer dönün işte e, Kız çocuğu için durumu tersine çevirin. Anne gene bakım veriyor ama işte birdenbire ortaya baba çıkıyor. üç altı yaş arası kişi, çocuk bunu idrak ettiği süreçte aa diyor bir de babamız varmış <laughs> falan, tamam mı? Öncesinde hep annesi bakım verirken birden üçüncü bir kişiyi fark ediyor zihinsel. Orada annesine aşıktı ama şimdi bir de babasına aşk besleyecek ama utanç duyuyor mesela. Kız çocuklarında da olan budur. Genelde utanç duyarlar ve bir şekilde hani orayı toparlayamaz ya der yani yani annesinin <laughs> aşkına aşk duyuyor, düşünebiliyor musunuz? Bir sürü kız çocuğunun da ileride büyük yaş farkı olan ilişkiler yaşamasının sebebi budur. Oradan çıkamamıştır mesela, tamam mı? Orayı halledememiştir altı yaşa kadar. Ve bu travma ileride ilişkilerine yansır. Yani der ki ben niye büyük adam seviyorum <laughs> mesela. Babası yerine koymuştur çünkü. Ya bak yani orada e, ve utanır da ama. Büyük adamlarla birlikte olur, aynı zamanda utanır. Buna da elektra kompleksi diyorlar. E, şimdi arkadaşlar yani bu travmalar e, çözülmezse gerçekten nevrozlar oluyor. İşte bu e, bir sürü kişilik bozukluğu olarak adlandırılıyor. Destek alınması lazım. E, şimdi bunun biraz detayına inmek istiyorum. Yani bu imkansız e, aşk denilen işte aslında ee, biraz önceki videoda da bahsettiğim, tamam mı? Yani bizler evet çarpık ilişkiler yaşıyoruz, bir şeyler oluyor ya da yanlış ilişkilere çekiliyoruz. İşte çok aşırı yaşfarkı, işte çok e, uyumsuz gibi görünen hani zıt kutup ilişkiler, karmik ilişki diyoruz zaten, e, toksik ilişki. E, bunlara çekilme sebebimiz aslında o işte o çocukluktaki e, sorunu, takılı kalındı, kalınan sorunu halletmeye yönelik bir e, sistemin önümüze koyduğu görüntü, olay serisi diyebiliriz. E, burayı anlatabildim mi bilmiyorum. Yani aslında e, tesadüfen de onları yaşamıyorsunuz. Bir şey temizleniyor. Şimdi toplum karşı çıkıyor olabilir yaşfarkı ilişkilerine falan. Ama bir şey halledilmedi çocuklukta. Anlatabiliyor muyum? Bir konu açık kaldı. Konunun ucu açık kaldı. Ve insan tekamül gereği sistemde, Allah sisteminde asla eli bırakılmayandır. Bakın. Ama topluma bunu anlatamazsınız. <laughs> Yani insanlar yanlış ilişkiler yaşar bir şeyi çözümlemek için. Ee, ama e, toplum bunu anlamaz. E, karmik ilişkide kişilerden bir taraf, biri mutlaka uyanır arkadaşlar. Yani aydınlanır ve aydınlanma çok önemli bir şeydir. Bir aydınlanan kişi enerji seviyesinde yetmiş bin kişiyi uyandırabilir <laughs> enerjisiyle. Akıl verir, fikir verir. E, hiçbir şey yapmasın, e, yani varlığıyla yapar bunu. Aura enerjisiyle yapar.
E, ve bu toplumda tabii pek e, <laughs> yani bilgi bu anlamda yaygın olmadığı için kabul görmez. Ama imkansız aşklar aslında tekamüle sebep olurlar. Bakın, toplumun ya da işte e, o ailelerin izin vermediği ilişkiler e, pek çok güzel şeye de sebebiyet verebilir. Ha ben sapkın kısmından dolayı demiyorum. Şimdi mesela e, şey konusu yanlış anlaşılmasın. Ha yani benim çocuklukta böyle bir şey vardı. <laughs> Ben eşimi paylaşayım. Hayır. E, oradaki sistem zaten yanlış. E, doğru olan şu. E, eşini paylaşmayacaksın. Ama gerçek karmik ilişkine çekileceksin, tamam mı? E, ve orada e, alma verme dengeni kuracaksın. E, sapkınlığa gitmeden irade göstererek oradan çıkmaya çalışacaksın. Yani durumunu, psikolojini fark edeceksin. Bunları anlatış sebebim ne? Sen böyle bir sapkınlık içindeysen o hareketi yapma. Seni dengeleyecek partneri bul. Tamam mı? Yani o, o sapkınlığı yapma. Seni dengeleyecek farklı bir partner bul. Sana bilgi verecek. E, tabii bunu <laughs> bilinçli yapamazsın ama en azından sapkınlıklarını fark et. Anlatabiliyor muyum? E, yani oradaki şey, sapkınlık seni çözmez. Sapkınlık o çocukkenki travman çözülmediği için yaşadığın bir sonuçtur. Ama orayı fark edersen, işte tekamül budur. Akledersen, tamam mı? Farklı ilişki modellerine yönelebilirsin. Burada toplum kuralını işte takma. Yani evet beş on yaş olabiliyor, on beş yaş olabiliyor e, karmik partnerler arasında. E, ama e, o doyamadığın neyse rekabet hissinden e, yani açlığından seni çıkaracak partnerlere yönel. Sapkın ilişkilere yönelme. Sağlık olarak da zararlı, tamam mı? E, ve seni doyurmayacak. Üçlü ilişki demek istiyorum. E, şimdi konunun biraz detayına inelim, tamam mı? Şimdi e, evet, Ödipal ve Elektra e, kompleksini e, anladıysanız bunun bir öncesi var evre olarak arkadaşlar. E, Freud'a göre oral ve anal evre denilen çocuğun o sıfır üç yaş arası bir dönemi var. E, bu oral evre dediği e, ilk işte on sekiz aylık süreç. E, ne yapıyor? Çocuk e, önce bir hani oral nedir? Ağız, yutak kısmı. E, anne memesini emer, değil mi? Annenin memesini emerek e, aslında e, orada şeyi yok çocuğun. E, her şeyi kendi uzantısı gibi görüyor. E, bu oral evrede. E, yani e, diğerlerinin farkında değil. Aslında annenin falan da çok farkında değil. Bakın ilk evresinde on sekiz aylığa kadar bebeklerin e, pek böyle dışarıyla şeyi yoktur. E, çok e, ben merkezde e, narsistik bir yaşam modelidir o. E, tamam mı? Yani Narsistlerin de belki işte o evrede kaldıkları söyleniyor işte. Yani bakım iyi olmazsa, ilk bakım verenden e, düzgün şekilde bakım almazlarsa, işte ağladığında anne gelip onun karnını doyurmadıysa, e, işte altını değiştirmediyse falan ne oluyor? E, çocuk o beslenmemeyle e, de narsizm geliştirebiliyor, duygulara kapatabiliyor kendini. E, şimdi burada e, bir, böyle bir dönem yaşanıyor. Yani çocuk yani öncesinde her şey kendi uzantısı ve kendisi var. Başka bir şey yok. <laughs> Narsist, tamam mı? Yani her bebek narsist gibi. E, ama sonrasında ne oluyor? İkinci dönemde e, işte o üç yaşına kadarki süreçte anal evre dediğimiz dönem başlıyor. İşte tuvalet yapma, tuvaletini bırakma, değil mi? E, burada bir şey fark ediyor e, çocuk. Diyor ki dışarıda e, birisi var. <laughs> Yani bana e, annem var, e, bakım veriyor. E, ya da işte e, etrafımda farklı insanlar var. Sadece ben yokmuşum diyor, değil mi? E, ve e, bir şekilde böyle bir süreci başlıyor. E, bu bir, bir buçuk yaş arası. Yani tuvalet eğitiminin de yavaş yavaş belki e, oluşmaya başlayacağı dönem ama hani tuvaletini yaptığı dönem diyeyim daha doğrusu. E, kurallığın, kurallarının olduğu bir dönem. Yani kuralları fark ediyor. E, tamam mı? E, ve burada süperego devreye giriyor. Şimdi süperego nedir? Aslında o vicdan muhakemesi yaptığımız yer. E, ve e, bunu öğrenmeye başlıyor. E, ne var? Burada öğrendiğimiz ne? Utanç, suçluluk, pişmanlık arkadaşlar. Yani üç tane e, duyguyu burada öğreniyoruz. Bakın. E, yani bir şekilde kişi e, çok utanç, e, suçluluk e, ile e, yaşayan biri ise aslında süperego <laughs> burada baskın diyorlar, tamam mı, psikolojide. E, mesela bir, bir buçuk yaşta tuvaletini yapmayan çocuk, tamam mı? Yani zorlanan ileride cimri olabilir falan diyorlar. Yani böyle bir takım bağlantılar falan da kuruyor şey. E, ya da işte terapiste gidiyorlar ileriki yaşlarında, bilgiyi vermiyor. Mesela bir yaşadıklarını anlatmıyor. Hani o bir, bir buçuk yaş arası e, bu süperegosu iyi gelişmediyse, tamam mı? Orayı halledemediyse, travma olduysa e, burada çocuk bir şekilde ileride derdini içinde tutan, anlatamayanlar grubu var ya, bunlar oradan çıkıyor. E, ama burada ne oluyor? E, oralda çocuk tek kişi kısacası. Yani tek başına olduğunu düşünüyor. E, analda e, iki kişi var. E, ama Oedipus, Oedipus dönemde dedikleri e, bu üç altı yaş arasında bir bakıyor ki baba devreye girmiş. E, şimdi birdenbire bu nereden çıktı şeklinde bir travma yaşıyor. Bakın. E, yani bana bir bakım veren vardı. Tamam, anladık. İşte biraz kurallar da kondu. E, Araya işte utanç, suçluluk duygusu falan girdi. E, ama sonraki dönemde baba ortaya çıkınca birdenbire ne oluyor? Ya diyor burada bir rekabet var ya, ben <laughs> anneme hani bağımlıyım. E, bu nereden çıktı bu adam şeklinde. E, bu tabii ki çocuktaki e, şey rekabet duygusu e, öyle bir seviyede ki e, yani diyor ki ya bakıyor babaya, ya bu çok böyle şey hani güçlü, otoriter falan, yani ben bununla nasıl başa çıkacağım, bu kesin diyor. Kafasında şöyle bir şey geliştiriyor farkında olmadan tabii. E, ya diyor bu benim penisimi keserse <laughs> tamam mı yani hani organını fark etmiş öncesinde e, babasının da onu hadım edeceğini falan düşünüyor bak. Şimdi o hadım edilme korkusu, tamam mı? E, ciddi bir rekabet doğuruyor. altı yaşa kadar debeleniyor erkek çocukları. Çok ciddi şekilde ama herkeste olan nedir? Tabii ki baba üstün geliyor. Yani baba her zaman böyle şey, yani otoriteyi sunan biri oluyor. Ve çocuk orada çok şey olabilir. Yani burada annenin tutumu da çok önemli. Mesela işte bazen diyorlar ki yani boşanmışsa falan filan nasıl oluyor? Yani anne nasıl yaklaşıyor babaya fikir olarak? Yani size onu nasıl yansıtıyor? Babayı nasıl projekte ediyor? Orada bir şekilde babayı otorite olarak gördüğünde çocuk eğer rekabette çok çok böyle hani duyguyu rekabet anlamda bırakmazsa, işte bırakamazsa altı yaşa kadar, tamam mı? Ee, orada o anneye aşkta kalıyor. Bakın bu çok sakat bir şey. <laughs> Yani bu çok sakat bir şey. Ee, bir şekilde ileride e, yani bu anneye aşk e, ilişkilerine yansıyor. E, sapkın ilişkilere dönüyor ve e, hayatın her alanına yansıyor aslında. Yani sadece e, aşk ilişkilerinde değil, e, çalıştığı iş yerinde e, otorite tanımıyor. Ve mesela hep böyle işe girip çıkan, e, kavga eden, ondan sonra benim dediğim olacak. Dediğim gibi o narsizm kavramı da zaten orada oluşuyor. E, bir şekilde hani özdeğer sorunları başlıyor burada arkadaşlar. E, bazısı öz, özdeşleşiyor e, ve bu ensest durumdan çıkıyor tabii. Yani herkeste olmuyor bu tabii ki doğal olarak. E, ve diğer kadınlara yönelebiliyor. Hani ileriki aşamalarında. Ee, dediğim gibi aslında kız çocuklarında da yaşanıyor bu ama daha acıklı oluyor. Yani çünkü anne bakım verdi, anneye bir aşk besledi. Sonra birden baba çıkıyor ortaya. <laughs> Yani baba babaya şimdi aşk duyacak, iki tane aşk yani işte hep böyle Freud e, terimlerinde de şey geçer. Yani işte kadınların temelinde bir biseksüellik vardır. Hani erkekte de vardır da hani kadınlar biseksüeldir gibi böyle bir tez atar ortaya. E tabii kadınlar onu hani o yaşta hallediyorlar altı yaşa kadar. E, öyle biseksüellik falan olmuyor ama işte o biseksüel olanlarda da bu durum e, <laughs> atlatamamış olanlar diyelim. E, Şimdi bu e, ödipal evreyi, o yüzden arkadaşlar biraz detaylı anlattım ama e, burada aşamamış olanlar işte bu e, sorunu çözmek üzere e, maalesef ileriki dönemde artık yaş maş dinlemeyip, tamam mı, bu karmik sorunu çözmek üzere karmik partnerlerle buluşacak. E, uyarım şu olabilir, yani sapkın ilişkilere girilmeden halledilmeli. E, bir sürü kadına dağılıyorsa erkek, farkında olmaz çünkü bakın. Ona, ona gider e, halledemez, öbürüne gider halledemez. Çünkü e, karmik bilgi olarak orayı dengeleyecek kişiler olmayabilir. E, böyle beş yüz kişiyle yatan erkekler var ya. Çok yazık yani günümüzde H I V, e, işte e, H P V, AIDS, bir sürü cinsel hastalık var, kandida. E, yani işin kötü yanı öyle sapkınlıklara geliyor ki yani kadın erkek tanımadan bunu <laughs> halletmek için kendilerini bölüyorlar da bölüyorlar. Ee, çok e, hem kendilerine zarar veriyorlar, hep e, toplumsal olarak gerçekten çöküştür bu bakın. E, eş paylaşmak nedir? <laughs> Partneri aldatmak bile e, bence çok çok kötü bir şeydir. Bir toplumun çöküşüdür yani. E, o yüzden hani sapkın olan her şeyi bir kere bir durup hani ya bu özgürlük değil. Hayır, burada bir sorunum var. Ben bir tedavi görmeliyim. Bakın bunlar e, bayağı psiko, yani nevrozdur bunlar bakın. Nevrotik durumlardır ve psikologlarla belki ilaçlarla çözeceksiniz, tamam mı? Yani bunu gidip tedavi olmalısınız. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kompleksler çok önemlidir. Şimdi e, ileride gene detaylı detaylı gireriz. Fazla da bu videoyu uzatmak istemiyorum. E, ama e, emin olun e, Türkiye'de bu toplumda e, yaş farkı, hani aklı başında kadın ve erkeklerle yaş farkı ilişkiler gayet de güzel, tekamülünüze hizmet eder. E, kısacası aşk kural tanımaz. <laughs> Görüşmek üzere.